Kimya Köyü Ders kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle 11. sınıfın 1. ünitesi Modern Atom Teorisi'nde 1. bölüm olan arkadaşlar kuantum sayılarını işleyeceğiz. Bildiğiniz üzere 11. ve 12. sınıf konuları aynı zamanda arkadaşlar AYT konusudur. Dolayısıyla bu üniteyi AYT'nin ilk konusu olarak da düşünebiliriz. İlk olarak modern atom modeline katkı sağlayan bilim insanlarından bahsedeceğiz arkadaşlar. Bir de şundan bahsedeyim. Biliyorsunuz atom modellerimiz Dalton, Thomson, Rutherford ve Bohr atom modeliydi. Bunlardan sonra da arkadaşlar 5. atom modeli olarak günümüzde de hala geçerliliğini koruyan modern atom modeli vardı. Diğer atom modellerini arkadaşlar 9. sınıf TYT konumuzda anlatmıştık. Yine dilerseniz sağ üst taraftaki linkten o videomuza gidebilirsiniz. Bu bölümde modern atom modelini inceleyeceğiz. Dediğimiz gibi modern atom modeline katkı sağlayan bilim insanlarımız de Broglie, Heisenberg, Schrödinger olarak bahsedebiliriz. De Broglie arkadaşlar elektron gibi tanecik özelliği gösteren parçacıkların da dalga özelliği gösterdiğini belirtmiştir. Hatta arkadaşlar şu an 12. sınıf öğrencilerimiz için hatırlarsanız de Broglie dalga boyu üzerinden hesaplamalı problemler vardı. Fakat bu yıl bu konu müfredattan çıkarıldı. O zaman de Broglie tanecik özelliği gösteren parçacıkların da arkadaşlar dalga özelliği gösterdiğini belirtmiştir. Örneğin bir futbol topu hızla hareket ederken aynı zamanda dalga özelliği de gösterir diyebiliriz. Heisenberg elektronun hızı ve yeri aynı anda bilinemez diyor arkadaşlar. Hatta bu ilkede Heisenberg belirsizlik ilkesi. Modern atom teorisine göre elektronların bulunma ihtimali olduğu bölgelerden bahsedeceğiz. Bu bölgelere orbital ya da elektron bulutu diyeceğiz arkadaşlar. Dolayısıyla Bohr atom modelindeki yörünge kavramı çökmüş oluyor burada. Elektronların bulunma ihtimali olduğu bölgeler var. Bu bölgede orbital ya da elektron bulutu diyoruz. Schrödinger ise arkadaşlar elektronun enerji ve davranışlarını açıklayan denklemini geliştiriyor. Elektronların tanecik ve dalga özelliğini gösterdiğini belirtiyor. Kuantum sayıları da zaten arkadaşlar Schrödinger'in denkleminin çözümüdür. Günümüzde biz biliyoruz ki ışık arkadaşlar ya da elektronlar hem tanecik özelliğine sahip hem de dalga özelliğine sahip şeklinde yorumumuzu yapacağız. Kuantum sayılarına girmeden önce Bohr atom modelindeki yörünge kavramı ile arkadaşlar modern atom modelindeki orbital kavramlarını karşılaştıralım.
Bu yıl bununla ilgili üniversite sınavında soru gelebilir. Evet, yörünge dediğimiz gibi Bohr atom modeli için geçerli bir kavramdı arkadaşlar. Orbital ise modern atom teorisinde geçen bir kavramdı. Elektronların izlediği varsayılan dairesel yoldur. Yörünge için konuşuyoruz. Orbital ise arkadaşlar elektronların bulunma ihtimalinin, olasılığının yüksek olduğu bölgelerdir. Yine yörünge için elektronun düzlemdeki hareketini temsil eder dersek, orbital için arkadaşlar elektronun 3 boyutlu hareketini temsil ettiğini söyleyeceğiz. Yörüngenin şekli daireselken arkadaşlar yine orbitallerimiz farklı şekillere sahipti. Bunlardan en basit olanları S orbitali küresel, P orbitalleri de arkadaşlar X, Y ve Z ekseninde olmak üzere 3 adet bulunuyor ve sanki bir sonsuz işareti gibi bir şekli var. Yine D ve F orbitallerin şeklinde yine kitaplardan görebilirsiniz. Biraz daha karmaşık olduğu için burada çizemedim. Yörünge için 5. özelliğimiz arkadaşlar, her yörünge bir enerji düzeyiyle temsil edilir. Biz bu yörüngelere katman da diyorduk arkadaşlar. Çekirdekten uzaklaştıkça yörüngenin enerjisi artar. Bu da testlerde oldukça karşımıza fazla çıkan bir özellik. Çekirdekten uzaklaştıkça yörüngemizin enerjisi artar diyeceğiz. Elektronların hızından bahsedecek olursak arkadaşlar, çekirdekten uzaklaştıkça çekirdeğin çekim etkisinden kurtulduğu için elektronların dönüş hızı daha da azalacaktır. Yorumunu yapacağız. Orbital için her enerji düzeyinde belli orbitaller bulunur. Bunları birazdan göreceksiniz. Yörünge, yine her yörüngenin belli bir elektron kapasitesi vardır. Örneğin birinci katmanda 2, ikinci katmanda 8, üçüncü katmanda 18 gibi. Orbital için ise arkadaşlar bu maddenin karşılığı olarak her orbital en fazla 2 elektron kapasitesine sahiptir yorumunu yapacağız. Yine orbital türlerimiz S, P, D ve F olmak üzere. Yani temel kimyada bu 4 orbitali biz göreceğiz. Bu şekilde yörünge ve orbitalin karşılaştırmasını yapmış olduk arkadaşlar. Şimdi de arkadaşlar orbitalleri daha iyi anlayabilmek için, yani elektronların bulunma ihtimali olduğu bölgeleri daha iyi anlayabilmek için kuantum sayılarıyla çözümlenmesinden bahsedeceğiz. Kuantum sayıları kısaca elektronların bulunma ihtimali olan bölgeler, yani orbitallerin enerji düzeyleri, işte konumlarıyla ilgili daha detaylı bilgi vermek için kullanılıyor arkadaşlar. Bizim 4 tane kuantum sayımız var. Bunlardan birincisi baş kuantum sayısı N ile gösterilecek arkadaşlar. İkincisi açısal momentum kuantum sayısı L ile gösterilecek. Üçüncüsü manyetik kuantum sayısı ml ile gösterilecek. Dördüncüsü spin kuantum sayısı ms ile gösterilecek.
Bunlardan ilk üçü arkadaşlar elektronun bulunma olasılığının en yüksek olduğu yerin konumuyla ilgili bilgi verirken dördüncüsü olan spin kuantum sayısı elektronun davranışı yani dönme yönüyle ilgili bize bilgi verecek. Yine kuantum sayıları atomdaki her bir elektronun hangi enerji düzeyinde bulunduğunu belirlemek için kullanılan sayılardır. Yani orbitallerle ilgili daha detaylı bilgi vermek için kullanılıyor. Kuantum sayılarının içine yani detayına inmeden önce arkadaşlar orbitallerde bahsetmiştik. Bizim 4 tane orbitalimiz vardır. Bunları şimdiden bilmek bu konunun anlaşılması için önemli. S, P, D ve F orbitalleri. S orbitalimizin elektron kapasitesi 2 iken P 6, D 10, F ise 14 elektron kapasitelidir arkadaşlar. Burada şunu vereceğiz arkadaşlar. Şu an ben size bu kuantum sayılarının sonuçlarını bildiriyorum. Daha sonra hani bunun neden böyle olduğunu anlatacağız. Bu şekilde anlattığımızda akılda daha kalıcı olacağı için öncelikle direkt sonucu veriyorum ve daha sonra bunların nereden geldiğini tartışalım. Bu şekilde daha öğrenmemiz kalıcı olacak. Yine arkadaşlar orbitalleri tanıttıktan sonra periyodik cetvelde bizim 7 tane katmanımız var şimdilik. Burada şunu bileceğiz. Hani her katmanda, her periyotta belirli orbitaller var arkadaşlar. Birinci katmanımızda sadece S orbitali, ikinci katmanımızda S ve P, 3'te S, P ve D, 4'te S, P, D, F, yine 5'te, 6'da, 7'de S, P, D, F orbitalleri bulunmaktadır. Bunu akılda kalıcı olsun diye bakın birinci katmanda 1 orbital, ikinci katmanda 2 orbital, üçüncü katmanda 3, 4. 5. 6. ve 7. katmanda 4 orbital vardır diye aklımızda tutabiliriz. Birinci kuantum sayımız arkadaşlar baş kuantum sayısı ya da birincil kuantum sayısı olarak ifade edilir. Bu bize orbitalin çekirdeğe olan uzaklığı hakkında bilgi verecek arkadaşlar. Dediğimiz gibi N ile gösterilir. Kısaca biz bunu nasıl anlayacağız arkadaşlar? Orbitalin önündeki sayılar bizim baş kuantum sayımızdır. Yine biz bu sayılara 1, 2, 3, 4, 5 gibi rakamlar verebildiğimiz gibi Bohr atom modelinde de söylendiği gibi K, L, M, N, O gibi harfler de verebiliyoruz. Burada birinci katmanın K'ya, ikinci katmanın L'ye, üçüncü katmanın M'ye, yine işte dördüncü katmanın N'ye ve beşinci katmanın da O'ya karşılık geldiğini bilelim. Dediğimiz gibi size orbitaller verilecek arkadaşlar, orbital seviyeleri. Bunun baş kuantum sayısı sorulduğunda ne dedik? Orbitalin önündeki sayı bizim baş kuantum sayımızdır.
2P'deki baş kuantum sayımız 2, 4P'deki 4, 3D'de 3, 1S'de ise 1 olacak arkadaşlar. Orbitalin önündeki sayı bizim baş kuantum sayımız oluyor. İkinci kuantum sayımız açısal momentum, yani ikincil kuantum sayısı. Bu da L harfi ile gösteriliyordu arkadaşlar. Yan kuantum sayısı olarak da bilinir diyoruz. Açısal momentum kuantum sayısı bize orbitalin şeklini, türünü de belirtir yorumunu yapacağız. Burada arkadaşlar ezber olayı karşımıza çıkıyor. Orbitallerimiz S, P, D ve F olmak üzere 4 taneydi arkadaşlar. Bu orbitaller için L değerleri, yani açısal momentum kuantum sayı değerleri S için 0, P için 1, D için 2 ve F için 3 kabul edilmiş. Burada arkadaşlar şöyle bir bilgi vermişiz. L değerleri 0 ile n-1 arasında tüm değerleri alabilir demişiz. Fakat bunu kullanmamıza gerek yok. Kafa karışıklığı olmasın. Sadece öncüllerde böyle bir ifade görürsek doğrudur diyelim. Bunu da kısaca şöyle anlatayım. Birinci katmanda arkadaşlar ne vardı? Sadece S orbitali vardı. 1 eksi 1'den 0 diyoruz. S için L değeri 0'dır. İkinci katmanda ne vardı? S ve P değeri vardı. Zaten S'ye 0 demiştik. P de arkadaşlar 2 eksi 1'den 1 değerini alıyor gibi düşünebiliriz. Ama dediğim gibi bunu testlerde öncül olarak karşımıza çıkmadığı sürece kullanmamıza gerek yok. Direkt biz şu şekilde yapacağız. S görünce L'si 0, P görünce 1, D görünce 2, F görünce 3'tür diyeceğiz. Bir notumuz daha var arkadaşlar. Bir orbitalin ilk kez hangi katmanda karşımıza çıktığını bulabilmek için ya ezbere, hani 1'de 1 orbital var, 2'de 2, 3'te 3, 4'te, yani 4. katmanda 4 orbital vardır yorumunu yaparsınız. İşte 1'de S vardı, 2'de SP, 3'te SPD, 4'te SPDF demiştik. Ya da şöyle yapabilirsiniz. İlk olarak bir orbital arkadaşlar L artı 1'de karşımıza çıkacak. Ne demek istiyoruz? Mesela S orbitali için L değeri 0'dı arkadaşlar. L artı 1'de yerine koyduğumuz zaman S orbitali ilk kez ne olacak? Birinci katmanda karşımıza çıkacak. Zaten böyleydi. P için L değeri 1'di. 1, 1 daha 2. İlk olarak P orbitali ikinci katmanda karşımıza çıkıyor. D için konuşacak olursak da L'si 2 olduğu için 2 artı 1'den ilk olarak 3. katmanda karşımıza çıkıyor. F'de L'si 3 olduğu için 3 artı 1'den ilk olarak 4. katmanda karşımıza çıkıyor yorumunu yapabiliriz ya da ezbere yaparsanız daha işler sizin için kolay olur. Burada da arkadaşlar ilk olarak çıktığı katmanları L artı 1'den bularak göstermişiz. Üçüncü kuantum sayımız manyetik kuantum sayısı ML ile gösteriliyordu arkadaşlar. Manyetik kuantum sayısı bize orbitalin uzaydaki yönlenmesini, Yani hangi yöne baktığını ve dolaylı olarak da arkadaşlar alt düzey orbital sayısını verir. Bu alt düzey orbital sayısı, yani mesela P orbitali kaç alt orbitalcikten oluşuyor, D orbitali kaç alt orbitalcikten oluşuyor gibi soruların yanıtını dolaylı olarak veriyor. Yine biz alt düzey orbital sayısını 2L artı 1 formülüyle de bulabiliriz. Yapalım arkadaşlar. Mesela S'mizin L'si 0'dı. 2L artı 1 yerine koyduğumuz zaman ne oluyor? Cevabımız 1 çıkıyor. Yani S sadece bir orbitalden oluşuyor. Şöyle diyelim. Bir orbitalcikten oluşacak. Aynı şeyi P için yapacak olursak arkadaşlar L'si 1 olduğu için 2L artı 1 de yerine koyduğumuz zaman P'nin 3 tane orbitalcikten oluştuğunu söyleyeceğiz. D için yapacak olursak arkadaşlar L'si 2 olduğundan dolayı 2L artı 1 de karşılığı 5 olarak karşımıza çıkıyor. Burada D orbitali 5 alt orbitalcikten oluşmuştur yorumunu yaptık. F de arkadaşlar L 3 olduğu için 2L artı 1 yine yerine koyduğumuz zaman bu defa 7 tane alt orbitalcikten oluştuğunu görüyoruz. Şimdi arkadaşlar bir orbital, yani orbitalin özelliklerini de söylemiştik. En fazla 2 elektron aldığından dolayı o zaman aynı zamanda burada bize orbitallerin toplam elektron kapasiteleriyle ilgili de bilgiyi elde etmiş oluyoruz. Mesela S'mizde bir orbitalcik var. 2 elektron aldığı için S en fazla ne yapabiliyor arkadaşlar? 2 elektron kapasitesine sahip oluyor. P orbitali için her orbital 2 elektron aldığı için toplamda 3 orbitalden 6 elektron. D için 5 çarpı 2'den 10 elektron. F için de 7 çarpı 2'den 14 elektron aldığını söyleyeceğiz. Dolayısıyla dersin başında hani S'nin 2, P'nin 6, D'nin 10, F'nin 14 olduğunu söylemiştik. Demek ki buradan geliyormuş yorumunu yapacağız. Burada çok önemli bir nokta var arkadaşlar. Henüz biz manyetik kuantum sayısını göstermedik. Biz dolaylı olarak alt orbital sayısından bahsettik. Bize manyetik kuantum sayısı yani ML sorulduğu zaman arkadaşlar orbitalin yönlenmesi soruluyor demektir. Yani hangi yöne baktığı ile ilgili bilgi veriyor diyebiliriz. Bunu da biz şöyle buluyoruz. Eksi L, 0 ve artı L değerlerini alır. Bunları bir isim gibi düşünebilirsiniz. Yani buradaki şu değerlerin matematiksel bir ifadesi yok. Yön olarak ya da bir koordinat olarak düşünelim arkadaşlar. ML değerlerine bakalım. S orbitalinin L'si 0 olduğu için yerine koyduğumuz zaman sadece karşımıza 0 değeri çıkıyor. Yani bir orbital vardı. O orbitalin yönü de 0 veya adı da 0 diyebiliriz. P için yerine koyduğumuz zaman eksi 1, 0, artı 1 olmak üzere zaten bizim 3 tane orbitalimiz vardı. Demek ki bu orbitallerin isimleri eksi 1, 0 ve artı 1'dir diyeceğiz. Dediğim gibi bu değerlerin Matematiksel bir anlamı yok. Sadece yön ya da isim belirtiyor gibi düşünebiliriz. D orbitali için arkadaşlar L'si 2 olduğu için eksi 2, eksi 1, 0, artı 1, artı 2 olarak isim alıyor orbitaller. F orbitalleri de L'si 3 olduğu için eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, artı 1, artı 2, artı 3 yönünde olarak değerler alıyor. Yani ML dediği zaman bize 1, 3, 5, 7 diye söylemeyeceğiz. Şu şekilde alt orbitalciklerin isimlerinden bahsedeceğiz. Bu isimler bize ne yapıyor? Orbitalin yönlenmesi hakkında bilgi veriyor diyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi de dördüncü kuantum sayımıza geldik. Spin kuantum sayısı. Spin kuantum sayısı ne yapıyordu? Elektronun davranışı ile ilgili bize bilgi veriyordu. Spin kuantum sayısı elektronun kendi ekseni etrafındaki dönme yönünü belirtir arkadaşlar. Elektronumuz eğer saat yönünde dönüyorsa, şu orbitallerdeki elektronları oklarla gösterecek olursak arkadaşlar, yukarı yönlü ok gibi düşüneceğiz ve saat yönü dönmenin karşılığı olarak artı 1 bölü 2 değerini vereceğiz. Eğer elektronumuz saat yönü tersinde ise bu elektronu aşağı yönlü okla gösteriyoruz ve dönüş yönünde eksi 1 bölü 2 olarak söyleyeceğiz. MS değeri yani spin kuantum sayısı aynı zamanda bir orbitalin en fazla 2 elektron alabileceğinin göstergesidir arkadaşlar. Çünkü MS ya artı 1 bölü 2 olacak ya da eksi 1 bölü 2 olacak. O yüzden S bir orbitalcikten oluşuyordu. Bir orbitalde 2 elektron aldığı için S üzeri 2. P'miz 3 orbitalden oluşuyordu. 3 çarpı 2'den 6. D'miz 5 orbitalden oluşuyordu. 5 çarpı 2'den 10. F'miz de 7 orbitalden oluşuyordu. 7 çarpı 2'den 14 elektron kapasitesine sahiptir. Yorumunu yapıyoruz. Evet arkadaşlar, kuantum sayıları ile ilgili konu anlatımımız bitti. Şimdi birkaç soru çözüp dersimizi bitirelim. İlk soru tarzımız bize orbitaller verilmiş arkadaşlar. Bunların kuantum sayıları sorulmuş. Birlikte dolduralım. 4s orbitalinde n değeri neydi arkadaşlar? Orbitalin önündeki sayıydı. Dolayısıyla 4 diyeceğiz. 3d'deki n değerimiz 3. 5f'deki n değerimiz 5. 2p'deki n değerimiz 2'dir diyoruz. L değerleri yani açısal momentum kuantum sayılarına bakacak olursak bunu orbitalin türünden belirliyorduk arkadaşlar. Eğer orbitalimiz S ise 0, D ise 2, F ise 3 ve P ise 1 değerini alıyordu. L'miz arkadaşlar orbitalin önündeki sayıdan yani baş kuantum sayısından etkilenmiyor. Orbitalin türüyle ilgili bilgi verdiği için direkt S'de 0, P'de 1, D'de 2, F'de 3 diyeceğiz. ML değeri arkadaşlar hatırlarsak eksi L, 0 ve artı L değerlerini alıyordu. Dolayısıyla L değerlerini yerine koyacağız. 4S'deki Orbitalimizde L değeri 0 olduğu için yerine koyduğumuz zaman sadece 0 değeri karşımıza çıkıyor. Dediğimiz gibi bu yokluk değildi. O orbitalin ismiydi. 3D'de arkadaşlar L'si 2 olduğu için eksi 2, eksi 1, 0, artı 1 ve artı 2 olarak 5 tane değer aldı. F'de yine L'si 3 olduğu için arkadaşlar eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, artı 1, artı 2 ve artı 3 olmak üzere toplam 7 tane değer aldı. 2p orbitali içinde L değerimiz 1 olduğu için arkadaşlar eksi 1, 0 ve artı 1 değerlerini alıyor diyeceğiz. MS'miz arkadaşlar ya artı 1 bölü 2 ya da eksi 1 bölü 2 oluyordu. Hepsi için aynı değerleri alır. Hepsinde MS'miz ya artı 1 bölü 2'dir ya da eksi 1 bölü 2'dir diyeceğiz. İkinci soruya geldik. İkinci soru için arkadaşlar bize L1 için hangi kuantum sayıları olması mümkün değildir diyor. Şimdi L değeri orbitalin türüyle ilgili bilgi veriyordu. L'miz 1 olduğu için arkadaşlar bu orbital P orbitalidir. Evet, şimdi birinci öncülümüzde P orbital için N1 olabilir mi? Hayır. P orbitalleri ikinci katmanda başlıyor arkadaşlar. Ya da şöyle demiştik, ilk kez hangi katmanda karşımıza çıkıyor diye sorduğu zaman L artı 1'i uygulayın demiştik. P'mizin L'si 1 olduğu için 1 artı 1'den P orbitali ilk kez ikinci katmanda karşımıza çıkar. Dolayısıyla birinci öncülümüz yanlıştır. ML değeri L'si 1 olan için ML neydi arkadaşlar? Eksi L'den 0 ve artı L değerlerini alıyordu. Dolayısıyla P'miz için ML değeri eksi 1, 0 ve artı 1 olmak üzere 3 adetti. O zaman ML 0 değeri alabilir mi? Evet, alabilir diyoruz. MS'miz zaten ya artı 1 bölü 2 ya eksi 1 bölü 2 idi. Dolayısıyla bu değeri alabilir. N'imiz 4 olabilir mi? Evet, olabilir. 2P'den sonra 7. katmana kadar bütün katmanlarda P orbitali mevcuttu arkadaşlar. 5 olarak ML'si artı 1 olabilir mi? Evet, az önce bulmuştuk. ML'miz eksi 1, 0 ve artı 1 değerlerini alabilir. O zaman hangisi arkadaşlar? Yalnızca 1 mümkün değildir. Çünkü P orbitali ilk kez ikinci katmanda karşımıza çıkıyor. Üçüncü sorumuza geldik arkadaşlar. Üçüncü sorumuzda aşağıda verilen kuantum sayılarından hangisinin bir atomda olması mümkün değildir? Yine bir olasılık sorusu. Bu tip soruları deneyerek bulacağız. Evet, N'imiz 2, L'miz 2 olabilir mi? Hayır arkadaşlar, L'miz 2 ise orbitalimiz hangi orbitaldir? D orbitalidir. D orbitali ilk kez 3. katmanda karşımıza çıkıyordu. Yani L artı 1'den buluyorduk. 3. katmanda açığa çıktığını buradan da ispatlamış oluyoruz. O zaman birinci öncül L'den dolayı mümkün değil dedik.
İkinci öncüle geldiğimiz zaman L'miz 0. Orbital türümüz o zaman S'dir diyeceğiz. Üçüncü katmanda S orbitali var mı arkadaşlar? Var. 1'de başlıyor S orbitali ilk kez ve 1'den 7'ye kadar bütün katmanlarda bulunuyordu. Peki ML değeri artı 1 olabilir mi? ML değeri hatırlarsanız arkadaşlar eksi L 0 ve artı L arasında değerleri alıyordu. L'miz 0 ise ML değerimiz arkadaşlar nedir? 0'dır. Dolayısıyla ML'miz artı 1 olamaz. Dolayısıyla ikinci öncülde yanlış diyoruz. Burada da L'miz demiştik olmuyor diye. Dolayısıyla bu da olmaz. Üçüncü maddeye geldiğimiz zaman L'miz 1 yani P orbitali. P orbitali dördüncü katmanda var mı? Evet, P orbitali ilk kez ikinci katmanda karşımıza çıkıyordu. Dolayısıyla dördüncü katman olabilir. Peki ML'si artı 1 olur mu? Yine değerleri yerine koyduğumuz zaman P orbitali için eksi 1, 0 ve artı 1 değerlerini alacağından dolayı ML değeri artı 1 olabilir yorumunu yapıyoruz. Doğrudur dedik. Dördüncü öncüle geldiğimiz zaman L'miz 1 ise yine P orbitali dedik. P orbitali ilk kez arkadaşlar dediğim gibi ikinci katmanda karşımıza çıkıyordu. L artı 1'den bulabilirsiniz. Dolayısıyla birinci katmanda P orbitali yoktur yorumunu yaptık. Beşinci öncüle geldiğimiz zaman L'miz 1 yine P orbitali. P orbitali ikinci katmanda karşımıza çıkıyordu. Burası doğru arkadaşlar. Peki ML ise 0 olabilir mi? Şurası zaten P orbitali için bulmuştuk bu değerleri. 0 da olabilir yorumunu yaptık ve 5. öncülümüz de doğru. O zaman verilenlerden hangisi mümkün değil arkadaşlar? 1, 2 ve 4. öncüller mümkün değildir diyeceğiz. Son olarak orbitallerin enerji seviyelerinden bahsedelim. Yani bu orbitallerin enerji olarak birbirine üstünlüğüne değineceğiz arkadaşlar. Konuya giriş yapmadan hemen önce arkadaşlar kanalımıza abone olup bize destek verebilirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Evet, orbitallerin enerji seviyelerine bakarken arkadaşlar biz orbitallerin N artı L değerlerini kıyaslayacağız. N artı L'si büyük olan orbitalin enerjisi büyüktür yorumunu yapıyoruz. 4P ve 4S orbitallerini kıyaslayacak olursak arkadaşlar 4P'deki N ve L değerlerini bulalım. 4P'deki N'imiz 4, L'miz arkadaşlar P orbital olduğu için 1. O zaman N artı L değeri toplamda ne çıktı? 5 çıktı buradan. 4S için N'imiz 4, L'si S orbitalinin 0. Burada arkadaşlar N artı L'miz 4 çıktı. Gördüğünüz gibi 4P'nin N artı L değeri 5, 4S'nin N artı L değeri 4. 4P'nin N artı L'si daha büyük olduğu için 4P'nin enerjisi 4S'den daha yüksektir yorumunu yaptık. Peki N artı L değerlerimiz eşit çıkarsa ne yapacağız? N artı L'lerimiz eşitse arkadaşlar baş kuantum sayısı yani N'si büyük olanın enerjisi daha fazladır yorumunu yapacağız. Yine 3D ve 5S için N ve L değerlerini bulacak olursak 3D'nin n'i 3, L'si D orbitalinden dolayı 2'dir. 5S'nin n'i 5, L'si S olduğu için 0. Gördüğünüz gibi N artı L değerleri 5'e 5 çıktı arkadaşlar. Bir eşitlik söz konusu. Ne demiştik? N artı L'ler eşitse n'i büyük olan daha yüksek enerjilidir. O zaman arkadaşlar 5S orbitalinde N değeri 5 olduğundan dolayı 5S 3D'ye göre daha yüksek enerjili bir orbitaldir yorumunu yaptık. Evet, son sorumuz var. Yine bize 5 tane orbital verilmiş. Bunların enerjilerini sıralayın demiş. Enerji sıralamasında N ve L değerlerini bulup N artı L değerlerini kıyaslayalım. 6S'nin N değeri 6, 4D'de 4, 5S'de 5, 4P'de 4, 4F'de yine 4. Orbitalin önündeki sayı bize baş kuantum sayısını veriyordu. L değerleri orbitalin türüne göre belirliyorduk. S olduğu için 0, D olduğu için 2, S olduğu için 0, P olduğu için 1, F olduğu için 3 diyeceğiz. Topladığımız zaman arkadaşlar 6S'de 6, yine 4D'de 6, 5S'de 5, 4P'de 5, 4F'de 7 değeri karşımıza çıktı. Bu değerleri kıyaslayacak olursak arkadaşlar N artı L'si en büyük olan orbitalimiz 4F büyüktür diyoruz. 6 olan 2 tane orbitalimiz var. Eşitlikte ne yapıyorduk? N'i büyük olanı seçecektik. Yani 6S orbitali. Daha sonra arkadaşlar 4D orbitali geldi. N artı L'ler eşit olan yine 5 olan 5S ve 4P orbitalleri var. Burada da yine eşit olduğu için baş kuantum sayılarına baktığımız zaman 5S'nin N değeri 4P'den büyük olduğu için enerji sıralaması da bu şekilde oldu. Evet arkadaşlar, dersi faydalı bulduysanız yine beğenme tuşuna basmayı unutmayalım. Gelecek konuda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.